Yılbaşı zamı ile yeni emekli maaşı sizce ne kadar olmalı?
En az on bin lira olmalı.
Ne bileyim belki devlet ne verirse artık.
Ya ben benim emekli maaşım herhalde altı lira olacak. Fazla fazla değil yani. Öyle tahmin ediyoruz. Şimdi emekli maaşı bir insanın bir aileyi geçindirmek için değil yani. Emekli maaşı, emekli maaşını ben zaten çocuklarıma okul parası vereyim yani. Kendim kullanmayayım. Karttan onları alayım <laughs> yani işin doğrusu.
Yeni emekli maaşı sizce ne kadar olmalı?
Şu an devletin açıklamış olduğu güzel bir şey.
Sizce ne kadar olmalı?
sekiz sekiz buçuk olmalı. Bu düşük arkadaşlarının da yukarı çekmeli. Aynı seviyeye gelmesi lazım.
En azından sekiz dokuz olması lazım.
on dört bin lira net olması lazım. Ama en az alanın da dokuz bin lira olması lazım. En az. Yani en az asgari ücret seviyesinde olması lazım ki insanlar bir nefes alsın, bir soluk alsın, rahat bir şekilde yaşamlarını sürdürsünler. Yani bir tarafa verip de bir tarafı bir tarafı sevindirip bir tarafı ağlatmamak lazım. Herkesi dengede tutup herkesi mutlu etmek lazım. İnsanlar zor geçiniyor. İnsanlar mutsuz geçim yüzünden. İnsanlara çare olması lazım. Devletimiz bunun için var zaten.
Şu anda yılbaşından sonra maaş, yani yılbaşına göre değil. Normalde dokuz lira on lira olması lazım. Tüm en en az limit tüm emeklilerin, yani az az aşağıdaki emeklilerin. Ama maalesef öyle bir şey bekleyemiyoruz. yüzde on sekizde yirmi arası bir beklenti var.
O en azından on bin olması lazım yani. Daha başka bir şey demeyeyim. on bin lira olsa yeter.
Sizce ne kadar olmalı tahminen?
Ne verdiyse bize de onu vermesi lazım.
sekiz bin beş yüz.
Ne hey neyse işte. Ancak bu kadar olması lazım. En düşük emekli maaşı. Asgari ücret de olması lazım.
Yılbaşı zamıyla yeni emekli maaşı sizce ne kadar olmalı?
Onu bilemem ben. Hükümet ne karar verirse o.
Sizce ne kadar olmalı tahminen?
beş altı bin lira olsun. yedi bin lira.
Ya ne kadar olmalı? Çok az emekli maaşı. En azından emekli maaşı da şeye yakın olması gerek. Yani asgari ücrete tabii. Benim eşim emekli, biz üç tane çocuk okuyor. Hiç yani mümkün değil geçinmek. Adam çalışamıyor, inşaatta iş yok. Bunu özellikle çekiyorsunuz ama bilgili yerlere de iletin bunu.
Asgari ücrete göre fazla vermezler. Bir buçuk verirler.
Şu anda asgari ücret yükseldiğine göre emekli maaşı da yükselmesi lazım şartlara göre.
Ne kadar olmalı?
Yani ne kadar ortalama olarak devleti de milleti de düşünerek, yani abartmamak şartıyla beraber ortalama olarak en düşüğü beş lira gibi o civarlarda altı. Ama daha da fazlası olması gerekiyor ama piyasa çok şey.
Şeye verdiği kadar asgari ücrete emekliye de vermesi lazım o kadar.
Yılbaşı zammı bize çok verecekler. Ben sana söyleyeyim dört bin lira verecekler. Başka bir şey vermeyecekler. En fazla beş yüz lira verecekler. Buna nasıl geçineceksin?
Vallahi bilmiyorum ki ne kadar lüzum görürlerse artık.
En az onu bulsam şöyle böyle. En az.
altı milyon, altı yedi milyon olması gerekiyor. beş milyon olması lazım benimki. Eli bilmem. beş milyon olursa belki geçinirim.
Bu şartlar altında yetmez ama enflasyonu düşürür, her şey ucuzlarsa belki yani, belki yeter. Çok pahalı. Geçinemiyorum, bir başımayım. Aldığım para üç bin altı yüz lira. Yani bu hükümet bir şeye dur demesi lazım yani. Bu şeylere dur demesi lazım.
on beş lira olması lazım.
on beş bin lira.
Bizim emekli maaşı da asgari ücretten aşağı olmaması lazım emekliler. Biz üç buçuk lira alayım ben şimdi acımı öleyim. Muhalefet de hiç biz emekliyi hiç dile getirmiyorlar. Ben bilmiyorum bunlar bunlardan vermeyecek bize. Ben onu da korkayım şu anda. Şu anda hamsi yetmiş lira şimdi. Biz üç buçuk lira nasıl hamsi alacak ha şimdi? Eve hamsi götüremiyor Karadenizli koya. Boşuna Karadenizli. Dağda yaşasak daha iyi.
sekiz dokuz olsa daha iyi olur yani.
Emekli maaşı ne kadar olmalı?
sekiz buçuk lira işçilere verdikleri zaman asgari ücret en aşağı maaş alan yedi lira alması lazım.
on beş bin lira olmalı. Asgari ücret sekiz bin beş yüz lira bana on beş bin lira vereceksin.
Yılbaşı zamıyla emekli maaşı ne kadar olmalı?
Ya en aşağı yirmi beş bin lira olmalı.
Yeni emekli maaşı sizce ne kadar olmalı?
on lira olsa iyi, yeterli. Çalışan yok, köye giden yok. Hep markete cırt çek, cırt çek, öderken sıkıntı çek. Have a nice day, have a good day.